Aşağıda verilen çubuklar ucuca eklenerek beşgen oluşturuluyor. Buna göre aşağıda verilen çözümlemelerden hangisi bu beşgenin metre cinsinden çevre uzunluğuna eşittir? Bize verilen çubuklar ucuca eklenerek beşgen oluşturuluyor. Bizden istenen bu beşgenin metre cinsinden çevre uzunluğu. Öncelikle birimleri metreye çevirelim. altı desimetre, bir metre on desimetre. bir metre on desimetre olduğu için bu altı bölü on metre, yani sıfır tam onda altı metre. bir metre yüz santimetre, kırk bölü yüz metre. Sıfırları sadeleştirdik. dört bölü ondan sıfır tam onda dört metre. yirmi milimetre, bir metre bin milimetre. Dolayısıyla yirmi bölü bin, iki bölü yüz, bu da sıfır tam yüzde iki metre yapıyor. sıfır tam onda altı metre, sıfır tam yüzde iki, sıfır tam yüzde iki, sıfır tam yüzde iki, sıfır tam onda dört, sıfır tam onda dört, sıfır tam onda altı ve bir metre. sıfır tam onda altı, sıfır tam onda dört, bir tam, sıfır tam onda altı, sıfır tam onda dört, bir tam, bir de buradan bir tam, üç tam, sıfır tam yüzde iki, sıfır tam yüzde iki, sıfır tam yüzde iki topladığımızda yüzde altı yapar o da. Uzunluk, çevre uzunluğu üç tam yüzde altı metre. Bunu da çözümlediğimizde üç çarpı on üssü sıfır birler basamağı, altı çarpı on üssü eksi iki de yüzde birler basamağı. Bu da D şıkkında, cevabımız D. Bir teleskobun büyütme oranı cismin teleskopta görülen çap uzunluğunun gerçek çap uzunluğuna bölünmesiyle hesaplanır. Uzay bilimcileri Merkür, Venüs, Mars ve Jüpiter gezegenlerini teleskopla ayrı ayrı incelemişlerdir. Aşağıdaki tabloda bu gezegenlerin gerçek çap uzunlukları ile teleskopta görülen çap uzunlukları verilmiştir. Buna göre inceleme sırasında hangi gezegen için teleskobun büyütme oranı en fazladır? Bize verilen gezegenlerin gerçek çap uzunluğu ve teleskopta görülen çap uzunluğu. Büyütme oranını hesaplamak için teleskopta görülen çap uzunluğunu gerçek çap uzunluğuna bölmemizi istiyor. Merkür için bir tam onda iki bölü dört tam onda sekiz çarpı on üssü üç.
Virgülden sonraki basamak sayıları eşit olduğu için birer basamak sağa kaydığımızda on iki bölü kırk sekiz yani bir bölü dört çarpı on üssü üç büyütme oranı olur. Venüs için bir tam onda beş teleskopta görülen yedi tam onda beş çarpı on üssü beş. Virgülden sonraki basamak sayıları eşit olduğu için birer basamak sağa kaydığımızda on beş bölü yetmiş beş yani sadeleştirdiğimizde bir bölü beş çarpı on üssü beş büyütme oranı. Mars için sıfır tam yüzde on yedi bölü altı tam onda sekiz çarpı on üssü üç. Eksik olan basamağa sıfır ekleyelim. Bu da virgülü kaldırdığımızda on yedi bölü altı yüz seksen çarpı on üssü üç. on yedi ile altı yüz sekseni sadeleştirdiğimizde bir bölü kırk çarpı on üssü üç büyütme oranı bir bölü kırk çarpı on üssü üç. Jüpiter için iki basamak sağa gelelim öncelikle on dört tam onda dört çarpı on üssü dört, üç tam onda altı bölü on dört tam onda dört çarpı on üssü dört. Bir basamak sağa geldiğimizde otuz altı bölü yüz kırk dört oluyor. Sadeleştirdiğimizde bir bölü dört çarpı on üssü dört. Büyütme oranlarının hepsi birim kesir. Birim kesirlerde payda büyüdükçe kesirin değeri küçülür. Payda küçüldükçe kesirin değeri büyür. Burada en küçük payda dört çarpı on üssü üç ile bir bölü dört çarpı on üssü üç, yani büyütme oranı en fazla olan Merkür. Cevabımız A. Esat birden dokuza kadar olan doğal sayıları çeşitli şekillerle eşleştirerek bir üslü kodlama oyunu tasarlıyor. Bu oyunda kullanılan kodlar ve oluşturulan üslü ifade örnekleri aşağıda verilmiştir. Buna göre bu kodlama ile oluşturulan işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen kodlamalara baktığımızda iki üssü üç, iki eksi sıfır dördün yerine nokta birin yerine dört artı bir iki üssü eksi beş, sıfır dördün yerine dört üssü üç, iki üssü eksi beş dört üssü üç çarptığımızda bu iki üssü altı yaptığı için iki üssü bir oluyor sonuç. Bize verilen kodlamaya baktığımızda sıfır yani taban dört eksi iki tane nokta var iki çarpı çift sıfır yani sekiz, bir sıfır bir nokta yani dört artı bir sekiz üssü beş bölü iki üssü üç. ikinin kuvveti olarak yazdığımızda iki üssü iki üssü eksi ikiden iki üssü eksi dört, iki üssü üç üssü beşten iki üssü on beş bölü iki üssü üç, eksi dört on beş daha iki üssü on bir bölü iki üssü üç, on birden üçü çıkardığımızda iki üssü sekiz olarak bulunur. iki üssü sekiz şıklara baktığımızda A şıkkında iki üssü dört, B şıkkında iki üssü sekiz olarak modellenmiş. Cevabımız B. Aşağıda verilen tabloda sadece dört etkin maddenin karışımından oluşan yüz yirmi miligramlık bir S D R Max diyabet ilacındaki etkin maddelerin karışımdaki kütlelerinin miligram cinsinden çözümlenmiş hali verilmiştir. Buna göre tabloda eksik bırakılan sodyum miktarını gösteren bölüme aşağıdaki çözümlemelerden hangisi yazılmalıdır? Bize verilen tabloda dört etkin maddenin karışımından oluşan yüz yirmi miligramlık diyabet ilacındaki etkin maddelerin karışımdaki kütlelerinin miligram cinsinden çözümlenmiş hali verilmiş. Hidroklorür yirmi çarpı iki çarpı on üssü bir yani onlar basamağı iki, dört çarpı on üssü eksi bir, birler basamağı sıfır, onda birler basamağı dört, bir çarpı on üssü eksi iki, yüzde birler basamağı bir, beş çarpı on üssü eksi üç, binde birler basamağı beş. İkinci maddemiz on üssü bir, onlar basamağı beş, on üssü sıfır, birler basamağı dört, on üssü eksi bir, onda birler basamağı dört, on üssü eksi üç, binde birler basamağı üç, yüzde birler basamağı boş, sıfır gelecek. Monohidrat iki çarpı on üssü bir, onlar basamağı iki, on üssü sıfır, birler basamağı yedi, on üssü eksi bir, onda birler basamağı bir, on üssü eksi iki, yüzde birler basamağı dört, on üssü eksi üç, binde birler basamağı iki. Topladığımızda on, elde var bir, bir de elde var altı, dokuz, on bir, on. Bu sıfırın bir değeri yok. yüz bir tam yüzde doksan altı, yüz yirmi tam yani yüz yirmi miligramdan yüz bir tam yüzde doksan altıyı çıkardığımızda eksik olan basamaklara sıfır ekleyelim. Buradan bir onla kaldık. bir, Burası on, dokuz kaldı. Burası on, dokuz kaldı. Burası on. ondan altı çıkarsa dört, sıfır, sekiz, bir, sıfır, on sekiz tam yüzde dört. on sekiz tam yüzde dört çözümlerken bir çarpı on üssü bir, sekiz çarpı on üssü sıfır ve dört çarpı yüzde birler basamağı olduğu için eksi iki. Bu da B şıkkında var. Cevabımız B. Fosil yakıtların yakılmasından sonra geride kalan kükürt dioksit hava kirliliğinin en önemli etkenlerindendir. Havada kalan kükürt dioksit oranı arttıkça hava kirliliği oranı artmaktadır. Tabloda Niğde, Nevşehir ve Kırşehir illerimizde yapılan hava kirliliği ölçümleri sonucunda ölçülen hava miktarı ve bu hava miktarı içerisinde bulunan kükürt dioksit oranları gösterilmiştir. Yapılan ölçümlere göre bu üç ilin hava kirliliği oranının küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bize verilen tablo havada bulunan kükürt dioksit oranını veriyor. Havada bulunan kükürt dioksit oranı arttıkça hava kirliliği oranı artmaktadır demiş. Burada ondalık gösterimler olarak verilmiş ve onun kuvveti olarak verilmiş. Onun kuvvetlerini eşitleyelim. İki basamak sağa geldiğimizde sayının değeri büyüyor. altmış dört, onun kuvveti iki basamak küçülecek. on üstü on beş. Bu zaten dört çarpı on üstü on beş. üç basamak sağa gelelim Kırşehir'de. O da kırk sekiz çarpı on üstü on beş. Niğde'de yüzde iki, yani altmış dört çarpı on üstü on beş, bir bütünün yüzdesi bulunurken bütünü yüzde çarpılır, çarpı iki bölü yüz, altmış dört çarpı iki yüz yirmi sekiz, on üstü on beşi yüze yani on üstü ikiye böldüğümüzde on üstü on üç. Nevşehir'de dört çarpı on üstü on beş çarpı beş bölü yüz, dört kere beş yirmi, on üstü on beş yüze yani on üstü ikiye böldüğümüzde on üstü on üç, kırk sekiz çarpı on üstü on beş yüzde üç çarpı üç bölü yüz, kırk sekiz çarpı üç yüz kırk dört, on üstü on beş yüze yani on üstü ikiye böldüğümüzde on üstü on üç, on üstü on üçler ortak. Dolayısıyla burada en az Nevşehir yirmi ile, sonra Niğde yüz yirmi sekiz ile, en fazla Kırşehir yüz kırk dört ile, Nevşehir, Niğde, Kırşehir. Cevabımız B.
Melis'in diyet programına göre her gün en fazla yedi yüz yirmi tam onda dört kalori alması gerekmektedir. Melis'in pazartesi günü için yaptığı beslenme programının toplam kalori miktarı yedi yüz yetmiş bir tam onda üç kaloridir. Bu programdaki bazı gıdalarda bulunan kalori miktarı aşağıdaki tabloda çözümlenmiş şekilde verilmiştir. Melis programdaki bu dört gıdadan hangisini çıkarırsa programına uyabilir. Bize verilen tablo programdaki yiyecek ve içeceklerin bazılarının kalorisini veriyor. Programdaki toplam kalori miktarı yedi yüz yetmiş bir tam onda üç kalori, en fazla yedi yüz yirmi tam onda dört alması gerekiyor. Dolayısıyla aradaki farkı bulmak için yedi yüz yetmiş bir tam onda üçten yedi yüz yirmi tam onda dördü çıkardığımızda bir onluk aldık sıfır, burası on üç, dokuz kaldı sıfır, beş, sıfır. Yani elli tam onda dokuz, en az elli tam onda dokuz kaloriye sahip bir ürünü çıkarması gerekiyor. beş çarpı on üssü bir, elli tam on üssü eksi yüz elliler basamağı, süt elli tam yüzde on iki, muz elli tam yüzde üç, elma elli iki tam onda bir. Dolayısıyla elli tam onda dokuza yani yüzde doksana eşit ya da fazla olan elma var. Elmayı çıkarırsa programa uyabilir. Cevabımız A. Aşağıda içleri farklı iki kimyasal madde ile tamamen dolu olan dikdörtgen dik prizma şeklinde kaplar verilmiştir. Bu kaplarda bulunan kimyasal maddeler yeterli büyüklükte başka bir kaba dökülerek karıştırılıyor. Bu karıştırma işlemi sırasında maddeler tepkimeye girerek toplam hacmin yüzde yirmisi buharlaşarak kayboluyor. Buna göre son durumda kapta bulunan maddenin hacminin milimetre küp cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen bilgiye göre dikdörtgen prizma şeklindeki iki kabımız tamamen dolu. Hacimlerini bulduğumuzda üç artı otuzunu çarpmamız gerekiyor. elli, kırk ve otuzu çarptığımızda altmış bin santimetre küp, yirmi, seksen ve kırkı çarptığımızda altmış dört bin santimetre küp. Toplam bunları karıştırdığımızda yüz yirmi dört bin santimetre küp madde oluyor. Bu karıştırma işlemi sırasında maddeler tepkimeye girerek toplam hacmin yüzde yirmisi buharlaşarak kayboluyor. Bizden istenen son durumda kapta bulunan maddenin milimetre küp cinsinden bilimsel gösterimi. yüzde yirmisi buharlaştığında geriye yüzde sekseni kalır.
Dolayısıyla direkt yüz yirmi dört bin santimetre küplük maddenin yüzde seksenini bulabiliriz. Bir bütünün, yani kalanını bulalım. Zaten bizden kalanını istiyor. Bir bütünün yüzdesi bulunurken bütün yüzde çarpılır. Yani yüz yirmi dört bin çarpı seksen bölü yüz, sıfırları sadeleştirelim. sıfır, sıfır, otuz iki, on altı, üç de var on dokuz, sekiz, bir de elde var dokuz, doksan dokuz bin iki yüz santimetre küp. bir santimetre küp bin, yani on üssü üç milimetre küp. Dolayısıyla milimetre küpe çevirmek için doksan dokuz bin iki yüz çarpı on üssü üç milimetre küp yaparız. Birimsel gösterim olması için dört basamak sola gelelim. A çarpı on üssü n biçimde yazıldığında A'nın alacağı değerin A'nın mutlak değerinin bire eşit, birden büyük, ondan küçük olması gerekiyor. dört basamak sola geldiğimizde dokuz tam yüzde doksan iki çarpı on üssü yedi milimetre küp olarak bilimsel gösterim bulunur. Bu da D şıkkında, cevabımız D. Laboratuvar ortamında boş olan A ve B deney tüplerinden A tüpüne üç üssü on iki, B tüpüne dokuz üssü beş tane bakteri yerleştiriliyor. Her saat sonunda A tüpündeki bakteri sayısı bir önceki saatteki bakteri sayısının dokuz katına, B tüpündeki bakteri sayısı ise yirmi yedi katına çıkıyor. Buna göre kaç saat sonunda B kabındaki bakteri sayısı A kabındaki bakteri sayısının dokuz katı olur. Başlangıçta A tüpünde üç üssü on iki bakteri var. B tüpünde dokuz üssü beş. Bunu da üçün kuvveti olarak yazdığımızda üç üssü iki üssü beşten kuvvetin kuvvetine kuvvetler çarpılır. üç üssü on bakteri var. Her saat sonunda A tüpündeki bakteri sayısı bir önceki saatteki bakteri sayısının dokuz katına, yani her saat için dokuz ile çarpıyoruz ama kaç saat geçtiğini bilmediğimiz için x saat sonra, yani x defa dokuz katına çıkacak. Bu da üç üssü on iki çarpı dokuz üssü x olarak ifade edilir. Çünkü x defa dokuz ile çarpıyoruz. Bu x saat sonra A tüpündeki bakteri sayısı, B tüpündeki bakteri sayısı ise üç üssü on. Başlangıçta her saat yirmi yedi katına çıkıyor. Yani üç üssü üç. O da yirmi yedi üssü x. B tüpündeki bakteri sayısı A tüpündeki bakteri sayısının dokuz katına eşit olacak. Çarpı dokuz eşittir. üç üssü iki çarpı üç üssü on iki çarpı üç üssü iki x eşittir. üç üssü on çarpı yirmi yedi üssü x, yani üç üssü üç x. Tabanlar aynı, kuvvetleri topladığımızda üç üssü on dört artı iki x, üç üssü on artı üç x. Tabanlar aynı. Dolayısıyla kuvvetlerin de aynı olması gerekiyor. on dört artı iki x eşittir on artı üç x. onu sola gönderdiğimizde eksi on artı iki x'i sağa gönderdiğimizde eksi iki x. Buradan da dört eşittir x. Yani dört saat sonunda B kabındaki bakteri sayısı A kabındaki sayısının A kabındaki bakteri sayısının dokuz katı olur. Cevabımız C.